Burada ne yapacağız? Vallahi yataktan bile kalkmadınız. Hemen buraya getirdiniz, bayıldım ya. Allah Allah. Oğlum ben nereden bileyim ya. He he, ben seni bütün gün hep seni izliyorum ve bütün kim şeylerde sen varsın. Nasıl bilmiyorum. Doğru lan. Ama unuttum. Allah kahretsin ya. E şimdi bu öndeki su tipsiz de anlatmayacağız ki. Dur, siz hepiniz anlamadınız galiba. Ben ay Allah.
Are you still struggling with the fact that
Ay. Tamam beyler. Ay arkadaşlar dur, interneti kapatayım. Tamam. Evet. Oyunumuz şöyle. Arkadaki bebek eğer arkasına dönüyorsa herkes koşacak. Eğer böyle bir şekilde durarsak hiç kimse hareket edemez. Anladınız mı? Eğer hareket edeni vuracağım böyle, tamam mı? Burada eldeki de silah hangisi? Üf, sen elindeki silahı boş ver de oyununa bak. Yoksa hareket etmeden seni vurarım. Tamam be. Allah. Hadi. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Hayır. Yeşil ışık, kırmızı. Allah ekber. O ay kırdım ya. Yeşil, kırmızı ışık. Ah, geldim. Ben şeyi kaybettim. Nasıl? Şeyi düşürdün ya. Allah kahretsin. Dur geri koysam. Dur. Geri koyayım. Koydum. Olur mu şimdi? Hareket ettim. Ha doğru zaten, hayır. Al sana. İşte böyle olur. Allah kahretsin. Ne yapıyor tam ya? Tamam. Yeşil ışık. Kırmızı ışık. Okey. Oynuyor. Güzel güzel.
Yeşil ışık. Allah, koş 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 koş. Oy. Oh pardon. Kırmızı ışık. La. Lan. Ay. Çekil lan. Ne olacak lan? Bak gidiyor, bak gidiyor, gidiyor. Aa, aa geldi bak. Hareket ettim. Çekilir misin sen? Hadi görüşürüz. Onlar da gelmiş. Sen de al. Sen de al. Tamam. Hepiniz, herkes hazır. Yeşil ışık. Koş koş. Tamam tamam. Koşuyor koşuyor. Sen orada bekle, süre de var. Lan süre. Lan sana 10 saniye koş. Hayır. Kırmızı ışık. Oh geldim. Ay, çok şükür. Geldim ben. Bir de kırmızıyım da ben. Ay çekil. Üstümde kalkar mısın? Ay pardon. Koştuk. İşte bu. Süre bitmiştir. Herkes ölüyor. Bir geçeyim mi? Aa. Bu kadar bir şey beklemiyordum. Ben tarafa duracak sandım. Hala koşuyor. Aa, ben niye belimi kırıyorum? Sen hala mı konuşuyorsun? Tamam. Kardeşim yeşil ışık kırmızı böyledir. Evet arkadaşlar, her şeyi sildim. Eğer Scary gibi
Have you been wondering how people have been doing these viral videos like
gelmesini istiyorsanız bu videoya bir 40 beğeni atın. Bu videonun devamı gelecek. Scary gibi. Hadi bay bay.